Hepiniz bir oyun oynuyorsunuz ya. Ben daha sizinle oynamaya başlamadım. Başladığımda en küçüğünüzden en büyüğünüze kadar gideceğim.
Azdan az gider, çoktan çok gider. Burası çatladı kapı ülkesi mi ya? Burası Türkiye, Türkiye. Biz besleme değil, ayakları üzerinde dimdik duran seksen bir milyonluk bir Türkiye. Bugün Amerika üç yüz yıllık bir ülke.
American delegation that's coming here, are you worried about it? Will you be seeing them?
Amerikan delegasyonu geliyor. Bunun için endişeli misiniz?
Yo, niye endişeli olayım?
Why would we concerned about it?
What will you be saying to them?
Ben, ben dimdik ayaktayım.
Ne, onlara neler diyecek?
Ben onlarla görüşmeyeceğim. Bölgemizin geleceğinde terör örgütlerine yer yoktur.
There is no place for the terrorist organizations in the future of our region.
Özellikle Y P G, P Y D terör örgütünün hangi ülke tarafından olursa olsun muhatap olarak alınması bu konuda küresel düzeyde varılan mutabakata kesinlikle uygun değildir. Siz var ya, böyle dik durdukça, siz bizimle yürüdüğünüz müddetçe evvelallah bizi kimse bu yoldan çeviremeyecek. Burası çatladı kapı ülkesi mi ya? Burası Türkiye, Türkiye. Azdan az gider, çoktan çok gider. Biz besleme değil, ayakları üzerinde dimdik duran seksen bir milyonluk bir Türkiye. Bizi vururlarsa sert karşılık veririz diyenlerin ömürlerinde hiç Osmanlı tokadı yememiş oldukları da çok açık. Ana muhalefetin başındaki adamın geçmişine baktığın zaman zaten bunlar Amerika'daki liderlerin, affedersin lider poposunu Trabzon'a dayıyor, o da karşısında el pençe divan duruyor. Tabi bu dönemler geride kaldı. Böyle bir Türkiye yok artık. Şu terbiyesize bak ya. Yaptırım uygularız diyor. Ya senin her yerin yaptırım olsa ne yazar ya? Ekonomik manipülasyonlar üzerinden bize diz çöktüreceğini zannedenler anlaşılan bu milleti hiç tanımıyorlar. Biz de bu saldırıya cevap olarak onların kullandığı ne kadar maşa, ne kadar alet, ne kadar hain varsa hepsinin başını eziyoruz, ezeceğiz.